Herkes burası, burası
Buraya
boştur. Allah size razı olsun. İyi çoktur, iyisi, iyisi yapıyorsa.
Şey için e, geldik buraya sizin sesini duyurmak.
Bitti yani.
Bugün bir Mayıs İşçi Bayramı sizin için ne ifade ediyor?
Yani bizim için şimdiye kadar doğru bir hayatımız olmadı. Yani bugünden sonra olacağını da tahmin etmiyorum. Nasip kısmet meselesi. İş olur, bir hafta on gün çalışırsan, bakarsan iş olmaz, bir ay evde yatarsın. Ya sabah işte namazı, sabah namazı kıldıktan sonra yani ekmek kapısıdır işte, buraya gelip bekleriz. Eğer lazım olursa gelip işçi alıp götürürler. Haftada üç gün öyle ya denk gelir ya gelmez. Sağlık güvencem falan yok. E, tabii burası e, resmi kurumlara benzemediği için elin kürek tuttu mu nasıl tutar? Yani zor, zor bir iştir, kolay değil. Herkes hakkından gelemez. Ya bizim için hiçbir zaman bir Mayıs şeysi görmedik ya. Normalde işçiler bayramı olmaz. Çünkü ondan bundan şey, şey yapacaklarını adam Mayıs'ı yaşamaz, onun için daha iyidir.
Bizim işçi bayramı dediğimiz zaman bütün sendikacılar, devlet memuru veya devlet çalışan işçilerinden dolayı onlar güvencededir. Ama serbest çalışan işçilerin hiçbir güvencesi yoktur. Yani bugün bir müteahhit gelir der ki gel bana çalış. Ya adamın on günlük işi var, sen de sigorta gösterme. İnşaatta da herhangi bir güvenlik veya efendim bir güvenlik, sağlık bir e, inşaatın sağlık sorununu çözen bir şey yok. Ondan sonra efendim söyleyeyim güvenlik neyse can yeleği olacak, güvenlik şeysi olacak, kaskı olacak, emniyet kemeri olacak. Efendim bir işçinin serbest çalışan her türlü güvencesi vardır. Yalnız burada çalışan inşaatta hiçbir güvencesi yoktur. Hiçbir sağlık güvencesi de yoktur. İnşaatta o kadar insan ölüyor. Hangisinin sağlığı var? Hangisinin sigortası var? Bir tanesi sigortası yok. E ben bu ülkede yaşıyorumsa benim de onlar kadar bir hakkım olmalıdır. İşçi bayramı anlamı budur. Ben sendikalı değilim. Belki inşaat işidir. İnşaat işinde ne yapabilirim? Günlükçüdür. Giderim çalışırım, yemeğimi alırım, gelirim. Ama ben düşersem, kolum kırılırsa, ayağım kırılırsa kendi cebimden gidecek ondan. Biz neyse inşaatta kalıp demir işi yapıyoruz.
E sigortamıza adam diyor ki ben bir sene inşaat sürüyor, adam bana bir ay sigortalı gösteriyor. Nasıl oluyor bu? S S K'nın memurlarının kontrol etmesi lazım inşaatın. Gidip mesela on tane eleman çalışırsa on tane sigortası göstermesi lazım. Ama adam üç tane gösteriyor veya yakın akrabasını gösteriyor. Bana ne faydası var? Ben sigortasıyım. Oradan düştüm mü öldüm, ben kesemden gittim. Hani bir kaza olmaz mı? Emniyet kemeri yok, kaskın yok. Efendim hiçbir güvencen yok. Nasıl inşaata çalışacaksın on katta, on beş katlı inşaatlarda? Nasıl dile getireceksin bunu? Kime gidip şikayet edeceksin? Müteahhiti şikayet edebilir misin? Müteahhiti git lan der, bana ne? Bitti gitti. Nereden iş var? Adam geliyor, üç gün çalışıyor, üçüncü gün gene gelip oturuyor. Biri gelip götürürse götürür, yoksa götürmeyecek. Yemeğe, amele yemesi dört yüz lira. E dört yüz lira ama adam gidiyor üç gün çalışıyor, on gün yatıyor. O dört yüz lira on günü karşılar mı? Doğru mudur? Yani bu hayat pahalılığından dolayı nasıl karşılayacak bunu? Sen yani her şey gelir düzeyinden gider düzeyi bir değil. Yani benim gelir düzeyim, yani aylık gelir düzeyim, ben ayda on gün çalışsam dört bin, dört bin lira alacağım. Ama dört bin lira benim kirama mı yetecek? Çoluk çocuğumu okula göndermeme mi yetecek? Ve benim kendi sağlık güvencem de olmadığından dolayı.
bir Mayıs. Ha.
İşçi Bayramı sizin için, sizin için ne ifade ediyor?
İşçi bayramı. Hayırlı naflı olsun. Ha, bizde de zaten iş yok. Bizim burada bütün işçiler gelip burada duruyor akşama kadar. Çekip evine gidiyor, çocuk çocuğuna bir ekmek götürmek için. O da zor bulanıyor. Ben kendim ustayım. Elimde iş yok. Ayağım sakattır. Buradaki hepsi bilirler. Aylığım yok. Herkes aylık iki üç milyar alıyor. Bana kuruş yok. Durum zordur yani. Fakir fukara kendini beslemiyor. Çocuğunu beslemiyor. Yani ne olacak bu hal? Bir senedir ben üç sefer işe gitmişim. Bir senedir. İş yok. Kimse burada fazla iş vermiyor. İşte fakirler hepsi bu divanın altında oturmuş, hepsi fakir. Kimsenin işi gücü yok. İş var diyor ama yalan. İş yok.
Doğulu sürekli yok ya, devamlı yok.
Sürekli yok.
Ayda kaç gün çalışıyorsunuz?
Ayda kaç gün? Kaç gün olsun? Ya çok olsa beş gün, on gün ya olur ya olmaz. Yok ya, ne sigortası? Hem tehlikesi var, yoruluyoruz da. Yani iş yok ya. Sabah saat beş, beş buçuk altıda geliyoruz.
Kaça kadar burada kalıyorsunuz?
Vallahi kaça kadar? On, On buçuk, on biri buluyor.
Vira em têne vira işçî ne işte. Têne ber serê vira cî işçîriye. Em rokê dişixulin dirya naşixulin, dirya dişixulin sêriya naşixulin. İşê vira waniye. Yûmiyane. Destê xwe dinêrin, o işte çi zoma herkes karekî dike. Qalibçî hene, demircî hene, yapıcı hene vira. Qarucî ne. Têne vira darin işte yûmiyekê dinêrine. Üç gün çalışayım, iki gün oturayım. İki gün çalışayım, beş gün oturayım. Belli değil vira.
Eskisi gibi para kazanılmıyor. Zor duruma düşüyorum. Ben hayvan pazarında çalışıyorum. Yani eskisi gibi kazanç yok. Valla kısmete göre bazen var on günde çalışır, beş günde çalışır. Budur yani köydeyiz çünkü fazla iş elimize geçmiyor. Bir sermaye elimizde olsa iş olur. Ama bir şey elimizde yok. Yomeyle de iş olmuyor. Zaten bizde köyde bir yomaya çalışır. iki yüz iki yüz elli bin o da on gün sonra ödeme oluyor. Onun tadıyla kaçıyor yani. Sıkıntılar büyük.
Bizim için emekçilerin bayramıdır. Maalesef, maalesef son zamanlarda Türkiye'de olmayan bir şeydir. Onun için işçilerin her zaman dünya dünyada ezilen taraf işçidir. Onun için bizim için her gün bayram sayılır. Her günde hiçbir bayram olmadığını sayılır. Ayda on beş yirmi gün ancak çalışılıyor. Bir herhangi bir sosyal hak yok. Talebimiz devletten yani işsiz olan kesime acilen bir iş potansiyeli yakalaması, işin yani sigortasıdır, geleceğidir, hiçbir sağlık güvencesinden tut, yaşam güvencesine kadar bir şeysi yoktur.